Merhabalar, bu soruda da aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu açıklama uygun bir kullanım yoktur diyor. İsim tamlamalar zarf göreviyle kullanılabilir demiş. A'da babası işi çok olduğu için eve gece yarısı dönebildi. İsim tamlaması gece yarısı. Ne zaman dönebildi? Gece yarısı. Burada isim tamlaması zaman zarfı olmuş. B'de bu akşam vakti nereye gideceksiniz? Ne zaman? Akşam vakti. Bu akşam vakti. Akşam vakti bir belirti isim tamlaması ve zaman zarfı olmuş. C'de günün her saatinde kamyonlar gelip geçiyordu buradan. Ne zaman gelip geçiyordu? Günün her saatinde. Burada da günün her saati belirtili isim tamlaması zaman zarfı olmuş. E'de Haziran sonunda tatile gitmeyi planlıyordu. Ne zaman tatile gitmeyi planlıyordu? Haziran sonunda. Burada da E şıkkında Haziran sonunda belirtili isim tamlaması zaman zarfı olmuş. Denizli şıkkında herhangi bir tamlama zaman zarfı görevinde değil, bahar rüzgarlarında nerede sorusuna cevaptır. O yüzden cevabımız Denizli'dir.